Kim çekmiş bunu? Nasıl ulaştı sana?
Bu herif kim?
Ercüment Karadağ.
Nereden tanıyorsun?
Cihan Karadağ'ın kardeşi. Bu ilgilendiğim dosya var ya. İşte abisinin peşini bırakayım diye benim gözümü korkutmaya kalktı. Ben de verdim cevabını.
Daha önceden tanımıyordun yani.
Hayır. Hayır.
Oya'cığım bakar mısın biraz?
Oya'yı niye çağırıyorsun ki şimdi?
Bana mı seslendin enişte?
Oya'cığım bu herif sana ne demişti? Videodaki pislik.
Söyledim ya, ablamın arkadaşıymış, küslermiş.
Oya'cığım, sen odana gir. Kapını da kapa, tamam mı? Niye karıştırıyorsun ki Oya'yı?
Çünkü videoyu Oya'nın okulundan bir çocuk yüklemiş. Bütün okula yayılmış. Oya çocukla kavga etmiş ama sana ulaşamadıkları için beni aradılar.
Kim? Nasıl yapıyorlar ya böyle bir şeyi? Kim o çocuk? Soracağım ben Oya'ya.
Zeynep, son kez soracağım. Bu herif arkadaşın mıydı değil miydi?
Sen bana hesap mı soruyorsun?
Cevap vermediğine göre. Sakladığın bir şey olmasa?
Üniversiteden bir arkadaşımın tanıdığı. Tamam mı? Bir iki kere aynı ortamda bulunduk. Yıllardır görmedim. İlk kez karşıma çıktı.
Niye saklıyorsun o zaman? Niye şikayet etmedin?
Kendi işimi kendim hallettim. Gerek görmedim.
Ha kendi işini kendin hallettin.
Evet.
Çok güzel. Ben neciyim burada? Ha? Herifin biri polisi tehdit ediyor. Hem de kocası savcı olan bir polisi tehdit ediyor. Üstelik de kardeşini kullanıyor. Sen bunu saklayamazsın.
Bağırma.
Yarın müdürüne gidip dosyadan çekildiğini söyleyeceksin.
Ne?
Sonra da savcılığa gelip şikayet dilekçesinde bulunacaksın.
Ha- hayır ya. Bir, birkaç gün önce olmuş olay. Sonra da karşıma çıkmadı zaten. Niye kurcalayayım ben? Tehlikeli bu adamlar Kerem.
Zeynep bu heriflerin yaptıkları suçları ne zamandan beri yanlarına bırakıyorsun? Cezası neyse çekecek.
Bağırma artık, bağırma, bağırma. Benim de işime karışma.
Zeynep görmüyor musun? Dosyanın bizi ne hale getirdiğini görmüyor musun? Neden bırakmamakta ısrar ediyorsun? İyi düşün. Kararını öyle ver. Günaydın.
Günaydın.
Ben dün gece konuştuklarımızı düşündüm. E, dosyadan çekilmeyeceğim.
Mantıklı düşünmemişsin. Bu doğru karar değil.
Senin verdiğin kararlar mı doğru yani? Bir tane kendini bilmezin tehdidi yüzünden dosyadan çekilmek ne zamandan beri doğru geliyor sana acaba? Allah Allah. Benim mesleğim bu ya. İşim bu. Ben kötülerle, suçlularla uğraşıyorum. Yani her dosyadan çekil diyenin lafına uyacaksam.
Şu halimize bak. Bu dosya hayatımıza girdiğinden beri halimize bir bak. Çocuk yapmak isteyen mutlu bir çifttik biz. Şimdi nasılız? Bu yüzden bırakmanı istiyorum.
Kavga mı ediyorsunuz siz?
Sen niye üstünü giymedin? Okula geç kalacaksın.
Okula gitmeyeceğim.
Niye? Hasta mı oldun?
Hayır, hasta falan değilim. Sadece okula gitmek istemiyorum.
Aa. Bu işler senin keyfine göre olmuyor Oya'cığım. Hadi çık yukarı, formanı giy, ben bırakacağım seni.
Abla.
İtiraz istemiyorum. Çık yukarı. Oya hadi.
Zeynep niye üstüne gidiyorsun? Bırak birkaç gün gitmesin.
Üstüne falan gitmiyorum. Benim kardeşim utanılacak bir şey yapmadı, tamam mı? Başı dimdik gidecek okula. O videoyu çeken utansın.
Zeynep çok gerginsin. Biraz rahatlamaya çalış. Her şeyi yeniden düşün. Ben çıkıyorum.